Hocam bir açalım. Hocam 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 hocam. Amin. Amin. Tekbira. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâ kıbetü lil muttaqîne lâ udvâne illâ alel zâlimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bu hurmeti men ersatahu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbi, ey yerlerin ve göklerin yaratıcısı, her şeyin ulu sahibi ve ulu hakimi olan, istediğini istediğine veren, istediğini istediği zamanda alma kudretine sahip olan Yüce Mevlamız, yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, altı yüz altmış üçüncüsü yapılan Kırkpınar Yağlı Pehlivan güreşlerinde baş pehlivanlığı hak eden Yusuf Can Zeybek kardeşimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle.
Amin.
Vatanına, milletine, annesine, babasına hayırlı nesil olmasını nasip eyle ya Rabbi.
Yusuf,
Amin. Uzaktan yakından duamıza teşrif edip amin, amin diyen bu Müslüman kardeşlerimizin de ne kadar dünyadan ahirete göçleri varsa cümlesinin de onlarına hediye ettik, haberdar eyle ya Rabbi.
Bu mutlu günde kardeşimizi yalnız bırakmayıp burada onları temsil edip gelip onu yalnız bırakmadı. Ya Rabbi sen de ahiret günü onları yalnız bırakma ya Rabbi.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Yusuf, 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 Yusuf.